En-nev'u sadisu. Altıncı çeşit. Ma'rifetul merfu'i. Merfu'un bilinmesi, tanınması. Ve huve ve o da ma udife ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme hasaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izafe edilen, özellikle ona has olmak üzere Resulullah'a izafe edilen şeydir. Yani onun sözü, onun uygulaması, onun takriri, Resulullah'a ait olan rivayetlere merfu diyoruz. Bir başkasının sözü, bir başkasının uygulaması, bunlara merfu denmez. وَلَا يَقَعُ مُطْلَقُهُ عَلَى غَيْرِ ذَٰلِكَ. Mutlak olarak başka herhangi bir şey için kullanılmaz. Merfu sadece Allah'ın elçisi için kullanılır. Nahvel mevkufi ala sahabeti ve gayrihim. Sahabe ve diğerleri üzerine mevkuf olanlar için söz gelimi kullanılmaz. Yani sahabe sözleri için merfu ifade, merfu hadis denilemez. Sadece Allah'ın elçisinin sözleri, uygulamaları ve takrirleri için merfu hadis denilebilir. Ve yedhulu ve girer fil merfu'i, merfu hadisin içine el muttasilu, muttasıl hadis, yani kesintisiz, kopuksuz, isnadı kopuksuz olan hadis merfu olabilir. O da merfu hadisin içerisinde kalabilir. Vel munkati'u, munkatı hadis, kesintili, isnadı kopuk olan hadis de yine merfu hadisin içinde bulunabilir. Vel murselu, mürsel hadis, yani tabiinin sahabeyi vermeksizin doğrudan Resulullah'a göndermede bulunduğu hadis türü de yine merfu hadisin içinde olabilir. Yani demek istiyor ki merfu hadis senedi muttasıl da olabilir, munkatı da olabilir, mürsel de olabilir. Biz bir hadise merfu diyebilmek için sadece sözün veya uygulamanın kime nispet edildiği, kime ait olduğuna bakıyoruz. Yoksa hadisin isnadı kesintili olabilir, sıkıntılı olabilir vesaire. Fehuve nitekim merfu hadis vel musnedu ve müsned hadis inde kavmin sevaun, bir kısım kimselere göre aynı şey. Yani onlar müsned ifadesini de merfu gibi kullanıyorlar. Vel inqita'u vel ittisalu yedhulani aleyhima cemiyan. Kopukluk da, kesintisiz kopuksuzluk da, yani inkıta da, ittisal da her ikisinde de bulunabilir.
Bu tabi eğer müsnedi merfu hadis gibi kullanıyorsanız. Yoksa bizim öğrendiğimiz en yaygın tanımına göre müsned hadis, evet Resulullah'a ait olmalı, aynı zamanda da isnadı kopuksuz olmalı. Müsned hadisin en genel tanımı bu. Ama merfu hadiste isnatla ilgili bir şey söylemiyoruz. Resulullah'a ait oldu mu, ona nispet edildi mi herhangi bir söz yahut uygulama, biz artık ona merfu diyebiliyoruz. وَعِنْدَ قَوْمٍ bir kavme göre ise yefterikani ayrıdırlar. Merfu hadis, müsned hadis ayrı şeylerdir. Fi ennel inkita'a vel ittisale yedhulani alel merfu'i. Bu görüşe göre inkıta ve ittisal merfu hadiste söz konusu olabilir. Yani merfu bir hadis munkatı da olabilir, kopuk senedi yahut muttasıl da olabilir, kopuksuz senedi. Ancak وَلَا يَقَعُ الْمُسْنَدُ اِلَّا عَلَى الْمُتَّصِلِ الْمُضَافِ اِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak bu ikinci görüşte olan topluluğa göre müsned hadis Resulullah'a izafe edilmiş muttasıl hadis olabilir ancak. Bu da bizim en yaygın tanım olarak dediğimiz tanımla örtüşür. وَقَالَ الْحَافِظُ Ebu Bekir bin Thabit'in Hafız Ebu Bekir bin Sabit de dedi ki, bu da ayrı bir görüş. El-merfu'u, merfu hadis, ma akhbara fihi sahabiyyu an kavli Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem ev fi'lihi. Merfu hadis, sahabinin Resulullah'ın sözünden yahut fiilinden haber vermesidir. Şu halde bu tanıma göre sahabiden başkası Resulullah'ın sözünden yahut fiilinden haber verirse ona merfu diyemeyeceğiz. Bu ayrı farklı bir görüş. فَخَصَّصَهُ بِالصَّحَابَةِ Böylece onu sahabeye tahsis etti Hafız Ebu Bekir bin Sabit. Sadece sahabenin Resulullah'tan verdiği haberlere merfu demeye kalktı. Böyle olursa فَيَخْرُجُ عَنْهُ مُرْسَلُ التَّابِعِيِّ. Artık tabiinin mürseli bu tanımın dışında kalır. Yani bir tabiinin sahabeyi atlayarak doğrudan Resulullah'tan haber verdiği bir haber artık merfu denilemez. Tabi bu görüşe göre. An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kultu derim ki وَمَنْ جَعَلَ مِنْ أَهْلِ الْحَدِيثِ الْمَرْفُوعَ فِي مُقَابَلَةِ الْمُرْسَلِ Ehli hadisten kim merfu hadisi mürselin karşısına koyduysa fakat ana bil merfu'il muttasili, şu halde o merfu muttasılı kastediyor demektir. Vallahu a'lemu, en doğrusunu Allah bilir. Yani bu kimseler merfu tanımını mürselin karşıtı olarak kullanıyorlarsa, mürsel dediğimiz tabiinin sahabeyi atlayarak Resulullah'a nispet ettiği şey, eğer buna karşılık bunun aksi manada kullanılıyorsa o zaman bunların kastı merfu muttasıl, yani isnadında herhangi bir kopukluk bulunmayan, sahabenin de tabiinin de hepsinin yerli yerince olduğu hadis ve ucu Resulullah'a çıkan hadis demek olur.